İzahıyla doludur yani. Biz İslam'ı yaşamıyoruz. Sadece bir şekil olarak girip geliyoruz. Haccımız da böyle, namazımız da böyle. Namaza duruyoruz, Allahu Ekber, imamın arkasındayız. Haydi bakalım, kalbimizde müşteriler, adeta Müslümanın namazda Allah divanında duran Müslümanın kalbi yine Bursa'nın kapalı çarşısına benziyor. Müşteri geliyor kalbine, adam gidiyor, acaba kim geldi? Ben dükkanda yokken acaba falan senet sahibi, hep namazda bunları düşün. Ne namazı bu? Namazda Müslümanın kalbinde çarşı pazar ne arıyor? Bizim kıldığımız namaz şekil. Şekil, ruhu, özü, hakikati yok ki bizde. Hac da böyle, oruç da böyle. Adam oruç tutuyor, akşama kadar kahvenin bir kıyısına gıybeti. Bu adamın orucu ne? Ne orucu bu? Sadece ağızdan içeriye ekmek lokmalarını sokmamak değil ki oruç. Aynı ağzıyla yalan namına, gıybet namına bir kelime konuşmaması da oruç tutmaya girer. İşin şeklindeyiz yani. Ama buna rağmen tabii tutanla tutmayan bir değil, buna rağmen namaz kılanla kılmayan katiyen bir değil. Nereden söylüyorsun? Hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Ayet var. Allah'ın emrini tanıyıp beş vakit namazını kılanlarla kılmayanlar vallahi eşit olamazlar. İmkan ihtimal yok. Ne kadar zayıf olursa olsun, kalbine ne kadar vesvese gelirse gelsin, oruç tutan Müslüman, namaz kılan Müslüman, namaz kılmayandan 100.000 derece daha üstündür. İlahi kitap bunu böyle haber veriyor. Hatta namaz kılanı tercih edeceksiniz. Mahallenizde iki tane dükkan varsa, iki tane bakkal varsa, ikisinin arasında bir tercih sebebiniz olması lazım. O dükkanın sahiplerinden birisi namaz kılıyor, öbürü namaz kılmıyorsa, namaz kılandan ekmek veya peynir almayan Müslüman vallahi cehenneme gidecektir. Vebale girecektir. Niye? Allah'ın emrini tanıyanla tanımayanı fark etmedi, temyiz-i tefrik etmedin sen. Bunlar hassas meseleler, İslami meseleler bunlar. Bizim cemiyetimizde böyle şeyler nerede? Adam namaz kılanla kılmayanı ayırmaz, şöyle kalsın. İçki satan bakkalla içki satmayan bakkalı bile fark edemedi, kalbi kör olmuş herifin. Kalbi kör herifin. Vicdanı kör, imanı kör, ruhu kör herifin. İmkan var mı? O bakımdan fakirliği İslam ortadan kaldırıyor. Fakirliği ortadan kaldırmadan ceza vermiyor. Hemen geçelim.